on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşındaysan bu video senin için. Cilt bakımı önerisiyle geldim. Cilt bakımı nasıl yapmanız gerekiyor aslında? Yani sabah rutini ve akşam rutini, ondan bahsedeceğim. Yüz yıkama jeli. Güne sabah rutinine böyle başlıyorsunuz. Kullandığınız ürünün mutlaka içinde salisik asit veya niasinamid asit veya çay yağı olursa çok çok güzel olur. Sivilcelerin giderilmesinde çok iyi. Ama cildin kuruysa biraz daha nemlendirici bazlı temizleyici jel kullanmalısın. Sabah rutini diyelim yani. Atıyorum sabah rutini. Bir dakika saçımı böyle yapayım. Sabah rutini diyelim. Başlayalım sabah rutininden mesela atıyorum. Bununla yüzünü yıkıyorsun. Bununla dediğim yani bu benim kullandığım. Siz de e, herhangi bir e, markadan, bundan sonra ben artık markaları da size önermeye başlayacağım. E, şimdilik marka öner. Sabah rutinine başladın diyelim. E, yüzünü yüz yıkama jeliyle yıkıyorsun. Herhangi bir marka ama fark etmez. İyi bir marka olsun ama. Sonra pamuk e, pamuk pet alabilirsin ya da öyle elinle falan yapabilirsin. Gül suyu kullanabilirsin. Bu gerçekten çok çok önemli. Gül suyunu kullanabilirsiniz. Sizin sivilcelerinizin iyileşmesi için çok iyi bir. Bunu biz e, cilt bakımı rutininde buna tonik diyoruz. E, yeşil çay e, toniği de var mesela. Gül suyu ve yeşil çay bazlı tonikler kullanabilirsiniz. Gerçekten mükemmel etki. Bunlar sizin a, sivilcelerinizi sıkılaştıracaktır ve e, daha rahat bir şekilde çıkmasını ve iyileşmesini sağlayacak. Yüz yıkama jelini kullandım. Sonra gül suyunu kullandım. Benim gül suyum bitti. Çok çok kullanıyordum. Böyle yüzüme yüzüme sokuyordum. Kollarıma sıkıyordum. Ben gül suyu kullanmayı çok seviyorum. Neyse bitti. Bittiği için gösteremiyorum. Ama e, aktarlarda veya işte gratiste falan bulabilirsiniz. Üçüncü adımımız nemlendirici. Nemlendirici bazılarınız ben duyduğuma göre yağlı cilt olduğunuz için nemlendirici kullanmak istemiyorsunuz. Ama bunun alakası yok arkadaşlar. Nemlendiricini mutlaka kullanmanız gerekiyor. İçinde hyaluronik asit olsun, niasinamid olsun. Çünkü bunlar cildi yatıştırır, sivilceleri önler. Dördüncü uygulamamız ise güneş kremi. Güneş kremini gerçekten mutlaka ama mutlaka ergenlik döneminde güneş kremini mutlaka kullanmanız gerekiyor. Dışarı çıktığımızda gerçekten kötü bir etkilerle karşılaşıyoruz gökyüzüyle. O yüzden mutlaka fark etmez yaz kış güneş kremini mutlaka kullanın. Cildi koruyor, sivilce izlerini önlüyor. O yüzden güneş kremi çok önemli. Video çok uzadığı için cilt bakımı akşam rutinini ikinci partta anlatacağım. Mutlaka uygulayın bu dediklerimi. Gül suyu alıyorsunuz, güneş kremi alıyorsunuz, nemlendirici alıyorsunuz ve temizleyici jel alıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bunları yapın. Sonra bozuşuruz ona göre.